13. örnek sorumuzda şekildeki çift yarıklı yapılan girişim deneyinde K ile A noktaları arasındaki saçak sayısını artırmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır şeklinde sorulmuş. K ile A arasındaki saçak sayısını artıracağız. Nasıl artırabiliriz? Saçak aralığını küçülterek. Saçak aralığıyla saçak sayısı ters orantılıydı. O zaman demek ki saçak aralığını küçültmemiz isteniliyor bizden. Lambdalı danayı küçülteceğiz daha fazla saçak oluşturmak için. Buna göre bir, kaynakla perde arası uzaklığı artırma. Yani L'yi artır diyor. L'yi artırırsak delta X artar, olmaz. Kullanılan ışığın dalga boyunu büyütmek. Dalga boyu büyürse saçak aralığı büyür. O da olmaz. Biz küçültmeye çalışıyoruz. Daha çok sayıda saçak oluşsun istiyoruz. Bu da olmaz. Yarıklar arası uzaklığı küçültmek. Yarıklar arasındaki uzaklık D dediğimiz uzaklığı küçültmek diyor. D'yi küçültürseniz saçak aralığı artar. Olmaz. Kaynakla perde arasına su koymak, yani bu ortama kırıcı indisi havanın X'ten daha büyük olan suyu koyduğunuzda N artıyor, delta X azalır. N artınca delta X azaldı. Bu oldu arkadaşlar. Yani D seçeneğinde bunu sağladık. Su koyduğumuzda N'i artırdık. Delta X azaldı. Delta X azalınca KA arasına daha çok sayıda saçak sığmış oldu. E, yarık düzlemini bir konumundan iki konumuna getirmek. Şimdi bir konumundan iki konumuna getirdiğimizde D dediğimiz yarıklar arasındaki düşey uzaklık, bakın başlangıçta bu iken eğdiğimizde bu mesafe ne yapıyor? Düşeydeki bu uzaklığımız eskiye göre azalmış oluyor arkadaşlar. Yani D üssü diyelim. D üssü azalırsa ne oluyor? Haliyle delta X artmış oluyor. Biz delta X'i azaltmaya çalışıyorduk. Ondan dolayı E de olmaz. Cevap D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Diğer videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın.